Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün abi sizlerle beraber ne zamandır beklenilen, bildiğiniz gibi en son gelen maplerden biriydi. Yeni gelen bir mapti. Ama ve lakin arkadaşlar bir türlü normal maçlarda giremiyorduk. Bugün o map abi nihayet o yeni map'imiz geldi abi oyuna. Bugün o yeni map'te yeni gadgetlarla ilk defa sizlere bir video sunacağım. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bunları yaptığınızı düşünüyorum abi. O yüzden hemen videoya geçelim. Evet, yanımda arkadaşlar Bunny var. Bunny ile beraber yeni map'imiz Ara Mağarası'nda ilk defa gireceğim bu arada ve uzun bir sezon e, ara verdim. iki üç sezondan sonra ilk defa Bo'yla da arkadaşlar bir maça gireceğim. Öncelikle Bo'nun gadget'ını deneyeceğim. Yeni map'imizde yeni Bo gadget abi. E, birçoğunuz görmüştür zaten, bayağı bir oldu ama yeni bir gadget abi. Ben daha hiç kullanmadım bu gadget'ı. Bo tüm mayınlarını aynı anda patlatır diyor. E, ama tabii kullananları gördüm arkadaşlar. Bugün bunu deneyeceğiz. Bakalım bakalım Bunny'e e, aslında birazcık e, salaklık yapıyoruz. Neden diyeceksiniz? Yani video olmasa böyle girmezdim. Neden abi? Çünkü burası ara mağarası ve abi tüm yerler çimle kaplı. Ayrıyetten arkadaşlar tüm yerleri çimlerle kaplı olmasından da ötevellit, mütevellit. Normalde benim Tera'ya aksesuarımı koymam lazım. Onda ulti kasması lazım ama şu an bizim amacımız yeni gadgetları yeni yeni map'te göstermek. Hemen maçta görüşelim. Evet abi, hemen maçta başladık. Olay arkadaşlar bu gadget'ın iyi kasmam lazım özellikle. Ee, ultimi kasmam lazım. Ve ulti ile beraber birisinin üstüne Lux diye mayınları atıp direkt ben aksesuara basmam ve adamı kitlemem lazım arkadaşlar. Yeni map'te ilk gadget'ımızı kullanmak için gerçekten sabırsızım ve buraya gelen adamın olmadığını gördüğümde mutluluk gerçekten her yerinden aktı. Her yerinden mutluluk aktı. Bakalım. Uzun zamandır da dediğim gibi Bo'yla da e, girmiyordum arkadaşlar. üç sezondan falan bin iki yüz kırk kupa yapmıştım bildiğiniz gibi en son. on kupayla otuz beş rütbeyi kaçırmıştık. O günden sonra abi bir üç sezonluk bir ara verdim Bo'ya ve üç sezondur Bo'yla birlikte maçlara girmiyorum. İlk defa bu maçta e, bugün nasip oldu. Yeni map'te ara mağarasında Botera yeni gadget'ımızı bakalım nasıl kullanacağız. üç takım kaldı şimdiden abi. Gerçekten güzel ama yani bir adam göreydik iyiydi, ulti doldurmam lazım ya. Kanka ölme ya abi. Ölme lan, ölme ölme oğlum ya. Baba burada adam, dikkatli olmamız lazım. Adam burada çünkü. Beni alacak. Almadı. İlginç. Lan oğlum bir ultiyi dolduraydım, bir şey gösterecektim ya. Abi bir dakika dur, dur. Öldürme öldürme. Bana öldürme be. Bana öldürme be. Öldürme öldürme. Öldürme öldürme. Bana öldürme. Bana öldürme. Bana öldürme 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 öldürme. Bana öldürme. Öldürme kanka, dur bir gadget'ı göstereyim dur. Bana öldürme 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 öldürme. Öldürme dur kanka dur. Heh. Şimdi arkadaşlar gadget'ı göstereceğim. Gadget'ı göstereceğim. Dur kanka, gadget'ı göstereceğim. Arkadaşlar gadget bu. Bak bastım ikisine de, ikisi de gitti. Yani gadget bu arkadaşlar. Bu onun gadget'ı bu. Bu arada demin de bir maça girdik biz Bo'yla ama üçüncü olduk abi. Orada e, size göstermemin sebebi abi siz söyleyin. Gadget'ı kullanamadım arkadaşlar. Yani ulti dolduramadık. Neyse abi ilk gadget'ımız e, bu şekildeydi. Bo'nun gadget'ı ve yeni map'imiz ara mağarasında oynadık arkadaşlar. İkinci gadget olarak benim çok beğendiğim, daha doğrusu deneyimlemedim daha bu zamana kadar ama gördüğüm kadarıyla gerçekten sevdiğim bir aksesuar.
Ee, şeyin aksesuarı abi. Şu gök e, göktaşı kuşağı. El Primo en yakındaki düşmanına hedef alan küçük bir göktaşı çağırır. Bu göktaşı iki bin hasar verir, duvarları yıkar diyor. Bunu arkadaşlar sizlerle beraber savaş topunda kullanmak istiyorum. Bakalım burada neler yapacağız savaş topunda. Girelim bakalım ya. Devam. Ne verdi abi karşıya? B, Bo ve Neymar'ı verdi. Neymar mı? O reis. Bir tık map bana göre değil ya. Şimdi arkadaşlar şu göktaşını kullanacağım. Bir dakika bekleyin. Hop bakalım nereye gitti. Evet. Şey yolluyor arkadaşlar değil mi ya? Dur bakayım, şunu ben önemli olan anlamak ya. Şuraya yollasın. Ama bak orayı niye kırmıyor abi? Bunun bir olayım var. Ben bir internette bir video izlemiştim. Adam direkt buradaki duvarı kırıp ee, oradan yürüyor abi. Yolunu buluyor yani. Güzel, tamam. Tamam, bunları alabiliriz ya. Şu an iki tane kaldı abi. Bir tane kaldı hakkım. Bakalım, umarım onları güzel kullanıp, daha doğrusu onu güzel kullanıp e, bu maçı kazanmak istiyorum. İkinci gadget'ı da güzel bir şekilde kullanalım. İlk gadget'ı Efso kullandık diye düşünüyorum. Ha, bu arada arkadaşlar sizlerden de bu videonun sorusu olaraktan yorumlar kısmına, bu arada yanında Bunny var. Ee, sizler de bu videonun e, sorusu olaraktan yorumlar kısmına abi. Sizce hangi gadgetlar daha iyi ve ara mağarasını beğendiniz mi beğenmediniz mi yorumlar kısmına fikirlerinizi bekliyorum. Ama ara mağarasında Botere kasın abi, bu yeni map'te. Botere kasın, gerçekten Efso e, kasarsınız, onu söyleyeyim. Onun dışında arkadaşlar dediğim gibi hangi gadgetlar daha iyi? Yani mesela atıyorum Bo'nun ilk gadget'ı mı daha iyi, ikinci gadget'ı mı? Ya da atıyorum El Primo'nun ilk gadget'ı mı daha iyi, ikinci gadget'ı mı? Bana sorarsanız Bo'nun ilk gadget'ı daha iyi abi. Yani daha doğrusu Bo'nun ilk gadget'ı girdiğiniz karaktere göre değişir. Yani hop bak mesela bunu burada kullandım. Gitti mi? Geçmedi. Aa gitti. Gördünüz mü? Vallahi gitti. İşe, işe yarıyor ama bence ee, savaş topunda oynuyorsanız özellikle mesela bununla. Ya gerçi her türlü ilk aksesuarı Primo'nun daha iyi arkadaşlar. Onu net söyleyeyim ya. Primo'nun ilk aksesuarı bence daha iyi. Bo'nun da duruma göre değişir. Gittin kardeşim. Seni fake'e yatırdım biraz. Bu sefer de yatırabildim mi? Yok, yatıramadım. Tamam olsun. Yemeye devam ediyorum. Anasını satayım ya. Bir git lan. Lan oğlum bir git, canımı doldurayım. Lütfen rica edeceğim kardeşim ya. Bir git ya. Birader bir git ya. Ya bence El Primo'nun ilk aksesuarı daha iyi arkadaşlar. İkinci aksesuarı bence fıs. Abi ben bir ulti doldursam içlerinden geçerim de. Ultiyi dolduramadım arkadaşlar. Evet, ulti dolduramıyorum şu an. Sıkıntı var. Evet, ultiyi doldurdum ama ben şu an ve hani benden bu saatten sonra korksunlar bence. otuz saniye kaldı aga. Bak onun da elinde ilk ulti var. Kanka o biraz bana sökmez de. Şöyle yapacağım. Nereye gittim hocam? Ben buradayım. Tamam tamam tamam, çok güzel çok güzel çok güzel. Bunu aldım. Baba bunu aldım. Çok güzel gidiyoruz. Sakin. Oğlum neden yiyorum ya? Neden yedim? Nasıl yedim lan? Baba yok artık Ronaldinho ya. Ulan boss var ya, maçı katlettim be kardeşim. Bizi bitirdi ya şu. B yok mu B? Tam B'lik map ya abi. Çok güzel iş yaptı B'si. Çünkü açık bir map. B çok iş yapar haliyle. Bak şimdi olmadı. Onun oradan şeyi trollemeyi düşündüm de. Abi gidiyor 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 gidiyor. Abi öldük. Abi. Lan vur topa, vur topa, ulti at, bir şeyler yap kanka, bir şeyler yap. Neden ben güzel, tamam.
Aga be güzel. Kanka bu top bana gelirse bir şeyler yapabilirim. Artık yeter bir ya. Bir yürü git kardeşim ya. Mal mısın? Mal mısın lan? Yeter lan senden çektiğim. Hadi atın golü çocuklar. Ben gerekeni yaptım. Bu arada Bo'da ilk aksesuar var. Yani. Mesela Bo'nun ilk aksesuar, ilk aksesuar diyorum. İkinci aksesuar var. İkinci aksesuarı burada iş yapar ya Bo'nun bence arkadaşlar. Yani, yani iş yapar. Bayağı iş yapar. Ve geliyorum. İşte geliyor Fuat Reis der gibi golü attım arkadaşlar. Hemen bir sonraki aksesuarı deneyeceğim. O da Mortis'in aksesuarı olsun abi. Bir de Mortis'in aksesuarını deneyelim sizlerle beraber. Ve ilki mi ikincisi mi bunu bir yorumlayalım. Bence ilki mi ikincisi mi arasındaki yorumu en zor yapabileceğimiz e, bence bu, çünkü combo çarkı da iyi. Diğerini de yine kullanmamama rağmen kullananlara gördüğüm kadarıyla Kamp Küreği de iyi. Mortis'in saldırısı dört saniyeliğine daha hızlı dolar diyor. Cephaneliği daha hızlı doluyor. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Orada Piper aldı. Bence Piper daha iyi gider. üçü e, buldu. üç ve üçteki rakiplerimiz Jackie. Jackie benim için sıkıntı yaratabilir. Onun dışında Mortis'i ezerim diye düşünüyorum. Bakalım bunun gadget'ı daha mı iyi? Yoksa ilk gadget'ı mı daha iyi? Bunu da yorumlayacağız abi az sonra sizlerle beraber. Bu arada iyi olduğunu ölmesi. Aga be, kullanamadım iyi. Kullanamadım iyi. Maalesef kullanamadım iyi ama. E, bugün arkadaşlar güzel şeyler yaptık. Yani ara mağarasında maçımızı attık. Yeni map'imiz ara mağarası. Onun dışında yeni iki gadget'la oynadık. Bu da üçüncü gadget olacak. Yani Mortis'le pek yapabilir miyiz bakalım yani. Bence Mortis'in de ilk gadget'ı daha iyi bana sorarsanız da. Bakacağız abi yine de. Şimdi bu map'teki enerjimiz şeyimiz bittiği zaman topu at bakayım kanka. Mesela arkadaşlar şu an çok çabuk doluyor gördüğünüz gibi. Abi çok iş yaptı lan. Oğlum çok iş yaptı. Sürekli hızlı şarjör doldurduğum için bence acayip iş yapmadı mı? Yani bunu demek ki saldırıda değil de arkadaşlar bunu topla birlikte ilerliyorken yapalım. Gel gel bana bana geldi. Bana bana geldi. Bana bana gelin. Kanka gelseniz oğlum, bomboş gidiyorum ya. Oğlum at lan şunu artık. Abi ulti atsana ya. Ya oyun bozuk. <laughs> Yani oyun bozuk arkadaşlar. Ulti atmadı. Ulti atsaydı şu an ben hepsini kesmiştim. Kanka bana pas atsaydınız. Şu an bu arada ultim bitti abi. Ya daha doğrusu gadget'ım bitti. Aa, onu da kullanmazsın bana ya. Allah belanı vermesin ya. Ya onu bana niye kullandın ki bro? Onu bana neden kullandın bro? Gol mü yedik? Evet gol yedik, çok güzel. Aa yemedik lan, güzel. Güzel. Allah kahretsin. Of var ya, gidiyoruz yaptım da gitmemişiz, tamam. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok bro. Al bunu bro. Lan onu vursana ya gülüm. Beni öldürecek. Beni öldürdüler. Bro beni öldürdüler artık, e, şey size emanet. Onu alırsınız. Ya benim için Jackie'yi alsalar arkadaşlar aynı ilk gol olduğu gibi ben yine atarım da. Jackie'nin bir şekilde gitmesi lazım abi oradan. Ve aksesuarları, ilk aksesuar çöp olduğu için ikincisi çok klas oldu. Golü attık direkt. Onun harici pek kullanamadık ya aksesuarları.
Baba on beş saniye var ve bizim B G G Mefta. Güzel aksesuar. Ay güzel ulti. Ya güzel e, saldırı. Güzel ulti değil aslında. Aga yapmayın, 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 yapmayın. Abi vursana onu ultinle ya. Birlikte merminiz de bitmiyor görüldüğü üzere. Yani şu an ben gittim ama golü de attık arkadaşlar. İkili bir şekilde gidip bence güzel bir galibiyet alacağız. Yani bunu daha çok abi e, gole giderken kullanırsanız çok e, iş yapabilecek bir bence aksesuar. Bana, bana bence öyle. Gittim. Gol geldi ama yani aksesuar da bu şekilde arkadaşlar. Gol geldi muhtemelen. Ama bence bunun aksesuarı da dediğim gibi bu şekilde kullanıldığında bence gayet havalı olabilir. Ben burada videoyu nokta, e, noktalandırayım arkadaşlar. Yeni ara mağarası map'inde oynadık ve yeni gadgetların üçünü denedik arkadaşlar. Umarım da video hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Farklı bölümlerle görüşecek. Hoşçakalın ve bay bay.